Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni serimizin yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son geçtiğimiz bölümlerde okçuları kuvvetlendirmiş, madencileri daha çalışabilir, daha iyi hale getirmiştik. Bununla beraber elmaslarımız da birikiyordu ve elmaslarımıza herhangi bir şey satın almıyorduk. Ve şimdi Spartalıların topraklarındayız. Spartonlar ağır bir kalkan kullanıyorlar ve iyi eğitilmiş piyadeler olarak biliniyorlar. Aynı zamanda mızrak fırlatma ve saplama özellikleri var. Bu da bizim için bir hayli üzücü bir durum. Efendim bu adamlarla çarpışmanın yolunun okçulardan geçip geçmediğini bilmiyorum ama muhakkak önümüze tank olarak birilerini koymak durumundayız. Bunun bilincindeyim, bunun farkındayım. Çünkü bu adamların kalkanları kalkıkken onlara herhangi bir zarar verebileceğimizi düşünmüyorum. Yalnızca bana kalacak olursa yapabileceğimiz tek şey onların açık vermesini beklemek olur. Ne şekilde açık verirler? Yalnızca bence öndeki milli kuvvetlerle saldırırken, savaşırken açık verirler. Biz de adamların açık vermelerini bekleyeceğiz. Açık verdikleri vakitte tepelerine bineceğiz. Yapabileceğimiz çok fazla bir seçenek de yok gibi duruyor zaten. Şu öndeki tank sayısını birazcık arttıralım. Öndeki tank sayısını arttırırken bastığımız madenci sayısını da arttıralım. Adam full ekonomiye yöneldi. İlk dakikadan üstüne gitmiyorum yani. Garnizonu salsa üzerimize keser zaten ilk dakika. O yüzden ilk dakikadan üzerine gidilmez. Yani dediğim gibi garnizonu salsa mahvoluruz. O yüzden çok fazla uğraşmayacağım. Böyle birazcık daha bize altın kasacak adam lazım. Şu an aslında tek başına, tek kişi, bir kişiyken acaba vurmak mantıklı mı? Yani en kötü en olmadı geri çekiliriz diyeceğim de şöyle bir bizimki ok atsa nasıl olur abi? Buradan oraya yetişir mi? Bu arada adamları ihmal etmeyelim. Bir yandan normal askerler basmaya devam edelim. Oo, sanırım saldırmaya geliyor. Sanırım saldırmaya geliyorlar ama evet abi, adamlar çok fazla açık vermiyorlar. Ben sana onu söyleyeyim yani. Adamlar kalkanlı olduklarından dolayı çok fazla açık vermiyorlar. Yine acaba mahalle kavgası gibi adam toplamak mı zorundayız? Bunlara okçu fayda etmiyor gibi çünkü ağırlıklı olarak sanki milli ünite toparlamamız gerek gibime geliyor. Oo, madenci sayısını fazla basmışız babuşlar. Madenciyi fazla bastığımız için şu an bu adam düşmanın base'inde kasmaya gidiyor. Düşmanın base'inde kasmaya giderse ne olur biliyor musunuz? Ölür. O yüzden düşmanın base'inde kasmaya gitmemesi lazım.
Hacı abi git bakayım altını bir toparla. Abi bu heriflerin çok gelişmesine müsaade etmeden girmeliyiz bence ya. Yani Allah ne verdiyse lambur lumbur girmemiz lazım bu adamların kasmasına çok müsaade etmeden. Çünkü bu herifler bizi çırpar yani. Bu herifler bizi çırpar. Şöyle bir Allah Allah nidalarıyla bir hücum edelim. Adamlar 4-5 kişi olmuşlar bile hocam. Bak adamlar kalkanları kaldırdılar yani. Herifler böyle kuyruğu dikti. En azından bak neyi umut ediyorum biliyor musun? En azından umut ettiğim şey şu. Bir 4 okçu daha ver bana. Umut ettiğim şey şu. Belki adamların ekonomilerine zarar verebiliriz. Yani şu an düşmana çok zarar verebileceğimizi düşünmüyorum ama belki ekonomilerine zarar verebiliriz. Anam. Vurmayın la çocuğu. Ana o. Gitti gitti gitti. Altın gitti. Altın gitti. Çocuğun kastı altın gitti abi. Ya bir nevi korsanlık yapacağız aslına bakarsanız. Bak sürekli bu adamlar toparlanmaya çalıştığında kastığımız okçularla, piyadelerle gideceğiz. Aslında var ya, bence piyade basmamalıyız abi. Bence sadece okçu basmalıyız. Neden biliyor musun? Okçu basacağız, geri kaçacağız. Okçu basacağız, geri kaçacağız. Yani bu adamları oy. Bu adamları bizim feci derecede fazla rahatsız etmemiz gerekiyor. Bak adamlarıyla tekrar çıktılar. Biz de tekrar savaş emri vereceğiz. Adamlarıyla tekrar çıktılar. Yani canlarını sıkmamız lazım abi. Korsanlık yapmamız lazım böyle hani pirana misali, anladın mı? Pirana misali akın etmemiz lazım. Belki şu öndeki adamlar ölene kadar düşmana sıkabiliriz. Oo, bu düşman garnizon basmış abi, ben sana söyleyeyim. Bu düşman garnizon basmış. Tamam, bir tık geri vites, bir tık geri vites. Çok zannetmiyorum şey yapabileceklerini, burada hayatta kalabileceklerini. En olmadı ben de garnizona geri çekilirim. Tamam, adamlar konumlarına geri çekildiler. Tekrar devam, tekrar devam. Full okçu oynuyorum yalnız, acayip tedbirli olmam lazım. Bu adamlar bizi yakalarlarsa mahvederler abi. Acayip tedbirli olmalıyım. Öndeki adam öldü. Bizimkilerin üzerine doğru ilerleniyor mu? İlerleniyor. Abi geriye. Geriye, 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 geriye. Surların gerisine, surların gerisine. Surların gerisine. Surların gerisine çık. Sonra aniden bir ileri. Ateş et oradan. Bizim piyade de basmamız gerekiyormuş ya. Abi madencileri rahatsız ediyor herifler. Bizim onları rahatsız etmemiz gerekirken onlar bizi rahatsız ediyor. Neyse, şu an hücum talimatındayız abi. Şu an hücum talimatındayız. Ne oldu? Senin base'i savunan adam kalmadı. Ne yaptın sen? Benim üzerime doğru geldin abi. Benim üzerime gelmenin sonucunu nasıl ödeyeceksin biliyor musun? Aham da böyle. Aham da böyle.
Abi Spartalılarla uğraşması harbiden çok zor yani bu Spartan birimleriyle. Bu adamlarla uğraşabilmenin tek yolu işte uzaktan bu herifleri sürekli rahatsız etmek. Sürekli rahatsızlık vereceğiz. O bizim okçular bitene kadar, bizim okçuların sayısı tükenene kadar zaten düşmanın base'i yıkılır diye tahmin ediyorum. Base'i yıkılmazsa da zaten bak sürekli öne adam yolluyoruz abi, yollayabildiğimiz kadar. Popülasyon sayısı dolana kadar. Yani şuradan sonra kurtaramazlar, mümkün değil. Ve artık abi Spartanlar bizle çalışıyorlar. Onları kullanabileceğiz. Onları kullanabilmemiz ne anlama geliyor? Bu adamları öne tank olarak koyuyorsun. Arkaya okçularını koyuyorsun. Bitti gitti abi. Ama bana sürekli reklam verme. Bilgisayardayım, ne yapayım? Neremi kapatayım? Wi-Fi yok ki bunda. Abi şimdi çantayı en üst kademeye upgrade'ledim. Artık altıncıların full kademe çalışıyorlar ve bununla beraber şöyle bir Spartanların mızraklarını da upgrade'ledim. Daha doğrusu kalkanlarını da upgrade'ledim. Kalkanlarını ve miğferlerini falan upgrade'leyeceğim. Yani yapacağım işlem bu olacak. Bununla beraber okçulara da yöneleceğim. Okçuları da upgrade'lemeye çalışacağım. Şimdi işin açığını söylemek gerekirse biz garnizonumuza hiç yatırım yapmıyoruz. Bu yüzden garnizonda yakalamamamız lazım. Şurada da bize düzgün bir şey lazım. Heykeliniz 20 saniye süreyle sağlığının bir kısmını geri kazanır ve güçlü lazerlerle kendini korur. Anladım, anladım. Bana bunlardan değil. Alabilirsek böyle şey lazım. Elmasla alınabilecek adamlardan lazım. Şu an Magicul'larla uğraşacağız. Bu adamlar üzerimize doğru sürekli canavar spamleme becerisi olan adamlar. Bak bir tane Spartan basıyorsun abi. Ya da bir tane Spartalı basmasam mı? Oo. Oğlum ne yapacağız biz burada? Ne yapacağız biz burada? Bizim canımızı yakacak bunlar. Kardeş gözünü seveyim acele et. Abi gözünü seveyim acele et. Var ya burayı ne Spartan kurtarır ne şey kurtarır abi. Gözünü sümüğünü yiyeyim acele et. Bizi buradan kurtarabilecek bir şey yok dayı. Bizi buradan kurtaracak tek şey böyle camış gibi şey basmak. Ya bizi buradan kurtarabilecek tek şey bu. Camış gibi adamların arkasına okçu basacağız. Yani o öne koyduğumuz bir tane tankı var ya, yerler yerler. O öne koyduğumuz bir tane tankı yerler abi burada. Kardeş bir tane okçu bas, iki tane okçu bas hatta, iki tane okçu bas. Hadi baba sen de bileğine kuvvet. Hadi bu altıncıları biz boşa şey yapmadık, upgrade'lemedik. Sen değil öteki. Koş baba, koş baba. Lan bizim okçular da o kadar upgrade'li değil ki arkadaş, şuna bak. Ya bu adamlar bize bir salça olacaklar. Kafamızı kapatacaklar yani, böyle bütün her şeyi bitirecekler yani. Bunlar bir dalacaklar bize.
Ya okçu sayısını yeterince arttırabilirsem bunların kalkanı yok, bir şey yok yani. Bu adamlar bize ulaşamadan düşmanım ben kökünü kazırım da okçu sayısını yeterince arttırmamın bir yolu olmalı. Ya bütün madenleri işletmeye başladım yeni yeni. Bir okçudan sonra geriye Spartalı basmak kalıyor. Bir tane de Spartalı basıp kendimi korumaya çalışacağım. Bu arada oyunun sesi yersiz bir yükselmedi mi sizce de? Ya da en azından bana öyle geliyor, bilmiyorum. Oyunun sesi yersiz bir yükseldi gibi. Dayı bir dur. Dayı bir dur. Yani videolarda sesimin bastırılmasından hiç haz etmem. Abi bir tane daha Spartalı. İki tane Spartalı da ne korur ya mekanı. Abi sonra bir okçu. Hayda. Biraz sayıları azalsın. Geri vites, geri vites, geri vites, geri vites. Lan adamlarımı vurmasalar bari be. Ay, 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 ay. Ay o altın kasan adamımı var ya, altın kasan adamımı mahvettiler, altın kasanımı. Abi yürüyün, abi yürüyün, abi yürüyün. Şu heriflerle biraz çarpışın. Abi yürüyün, adamlar bizim mekanı dağıttılar. Bizim mekanı talan duman ettiler. Bizim mekanı değil, hademeleri de talan duman ettiler. Bir şey değil. Ama bitti galiba işleri ya. Aynen, aynen. Minik bir geri vitesle bitti işleri. Da az daha var ya, heykelin iflahını kesiyorlardı, ben sana söyleyeyim. Da benim aradığım mevzu bu şekilde bir şey değildi ya. Benim aradığım performans böyle bu şekilde bir şey değildi yani. Şu öndeki adamların birazcık daha fazla iş yapacağını düşündüm. Kostümler mi? Abi bir de kostümler mi var? Ha, kostümler de sandıklardan çıkıyor, anladım. Tamam. Şimdi Spartalı'nın miğferini yükselt bir dal. Bir dal okçuyu yükselt. Tamam abi, hazırız. Hazırız baba. Hazırız baba. Şimdi de ses çok az geliyor. Devam ki. Ha, istersek bazı mekanları tekrar oynayabiliyoruz. Oo. Aa, ama tekrar oynamayalım ya. Tekrar oynamak bize puan veriyor mu peki? Magikiller'in heykelini yık. Bu toprakların hakimleri piyadeleri sersemleten büyüleri ve buyruklarını yerine getirmeleri için minyonları çağıran büyüleri kullanan büyücülerdir. Hadi bakalım. Abi iki tane daha hemen hademe, iki tane daha adam. Evet, Magikiller'in ne kadar pahalı olduğunu biliyorum. Magikiller'in ne kadar pahalı olduğunu bildiğim için bu ne abi? Ha. Anladım. Zorda kalırsa kendini savunuyor eleman. Nice, tamam. Dayı sen bir gidebilirsin. Baba sana bir abanalım. Sana bir abanalım. Gel bakayım şöyle.
Abi öne mutlaka bir tane Spartalı koyacağım. Öne bir tane Spartalı, arkaya bir tane okçu, ondan sonrasının icabına bakarız ya. Öne bir Spartalı, arkaya bir okçu. Şimdi Spartalı ile okçu çıktıktan sonra bir iki adam daha, sonra 3 okçu, sonra birazcık daha adam. Tamam, iki kişi daha ver. İki kişi daha ver. O iki kişiyi verdikten sonra bir okçu daha getir bakayım. Yani madenci sayımız yeterince fazla olmalı ki ekonominin temelini oturtabilelim. Hayda. Lan ne ara şey bastın? Vay anasının gözü ya. Bir tane daha okçu geliyor Allah'tan yani. Dayanır bizim oğlan, dayanır. Lan büyücü veriyorlar bir de ya. Ay tamam tamam kanka tamam. Okçu sayımız 3 oldu. Okçu sayımız 3 oldu. Artık minyonlar geçemez. Artık minyonlar geçemez. Bu herifin büyüleri yalnız piyade sersemletiyor. Ama önemli değil. Okçu sayımızı arttırdık. Tamamdır baba. Şimdi iki tane daha bundan istiyorum. İki tane daha okçu istiyorum. Öne bir tane daha tank yapacağım. İlerleyen vadelerde. Tabii ki önce bir hademe sayımızı tamamlayalım. Bu büyücülerin altın gereksinimi ben fazla diye hatırlıyorum. Yani fazla altın istediğinden dolayı öyle kafasına göre beynimizin üzerine patır putur patır putur yollayamaz. İki okçu daha. İki okçu daha. Evet yolladı galiba kafasına göre. Ne kadar piyade basarsa bassın abi. 8 tane okçum olacak en nihayetinde yani. Ve bu okçuların ok upgrade'i yapılmış bir vaziyetteler. 8 tane okçu olduğu için bence o kadar büyük bir can sıkıcısı ya can sıkıntısı olamaz diye tahmin ediyorum. Hatta şöyle bir 4 okçu daha basacağım. Ben yine mekanı okçulara ektireceğim abi. Okçuların böyle düşmanın kafasını gözünü patlatmasını sağlayacağım. Şimdi bu 4 okçu basıldıktan sonra bir tane daha Spartalı alacağım. Kardeş sen bize doğru gelmiyor musun? Herhalde bir büyücü daha çağırdı. Oğlum bunlar senin minyonların değil mi? Bunlar normal bastı askerler mi bu elemanın ya? Ha yok. Her büyücü iki tane minyonuyla beraber geliyor. Anladım. Kardeş şimdi iki Spartalı daha ver bana. İki Spartalı daha verdikten sonra şöyle bir okçu sayısını 20'ye çıkartalım. 4 Spartalı, tamam mı? 20 tane okçu. Hadi bakalım yani kafamıza ne yolluyorsa yollasın. Şimdi yollasak adamlar oyunu bitirecek derecede neredeyse. Ama acele etmeyelim abi. Acele etmeyelim.
Bir de bu Spartalıların önünde savaşacak askerler de şey yapabiliriz. Askerler de üretebiliriz. Neden biliyor musun? Çünkü arkadaki 20 tane okçunun bence savunulması gerekir. Ve hani sadece 4 tane Spartalı'yı milli savaş için yollarsak bu işin üstesinden gelemeyebilir. Hadi bakalım. Bir kişiyi bile sağ bırakmama challenge. Abicim istediğin kadar adam spamleyebilirsin. Bak benim önde neyim var? Benim önde duvarım var. Arkada okçularım var. Önde duvarım, arkada okçularım. Bana bir cacık olmaz. Oo, alan vuruyor yalnız. Alan vuruyor, kötü vuruyor abi. Alan vuruyor, kötü vuruyor. Okçu sayısını arttırırsam ne yapabilirsin ki? Bence hiçbir şey yapamazsın ve ellerindeki bütün kozu kullandılar diye düşünüyorum. Yani şu elemanı kurtarabilecek hiçbir şey yok ortalıkta. Yapıştır okları. Yapıştır okları. İndir büyücüyü. Süpersin abi. Abi süpersin. Şimdi buraya paso asker yollatacağım. Ayvayı yediler bu arada. Bizimkiler ya orada damage yiyen kim? Dayı. Ya takviye kuvvet çağırsalar ne olur? Çağırsalar ne olur? Bir şey söyleyeyim mi? Çağırsalar şu olur abi. Adamların 1-1 vurabiliyoruz adamların base'e 1-1. Hadi bakayım. Bitti gitti. Geçmiş olsun hocam. Geçmiş olsun. Arkadaki takviye kuvvetler gelemedi bile. 4 adam arkaya okçularını aldı. Lay lay lom galiba sana göre sevmeler yaptı. Sersemletme ve çağırma. Çağırma güçleri nasıl kullanılabiliyor acaba? Abi bir gidin ya. Şimdi okçuları en üst kademeye çıkardım. Okçuları en üst kademeye çıkardığım gibi ne yapacağım? Seviye başına artı 2 altın. Böyle bir bizim krallığın tacını falan mı şey yaptırsak? Seviye başına maksimum artı 1 milyon. %25 daha fazla sersemletme. Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz? Bence Spartalı'nın sağlık ve bloklama. Sağlık ve bloklama ihtimalini arttırmalıyız. Çünkü Spartalı olmadan bizim işler çok yolunda gitmez diye düşünüyorum. Ve şu şeyden güçlü bir iyileştirme birliği çağırma olayını yapacağım yani ilerleyen vadelerde. Ona elmas kasmaya çalışıyorum şahsen. Partland mi? Partland neresi ki? Arkidonlar ve Swordwater'lar Pertinent'e acımasızca hükmetmek için birleşti. Bu tarafsız ülkenin vatandaşlarını özgür kılmalısınız. Abo. Şundan hayatta basamam ya. Magical'dan hayatta basamam. O yüzden çok kasmayacağım. O elemandan basabileceğimi pek zannetmiyorum. Ama yapacağım şeyi ben size söyleyeyim. Yapacağım şey öne bir tane tank alıp öne bir tane tank aldıktan sonra doğrudan yoluma bakmak.
Canikom orada birazcık şöyle hızlı farmlayabilir misin? Teşekkür ederim. Birazcık hızlı farmla. Tamam. Sen de biraz hızlı farmla canısı. Ya bir tane koruyucumuz olsun ki ondan sonra kafamızı gözümüzü patlatmasınlar. Güzel, bir tane koruyucumuz var artık ve üstüne üstlük bunun seviyesi de fazla. Kalkanla falan da upgrade yaptık arkadaşın. Kalkanla yaptığımız upgrade'den mütevellit gayet iyi durumdadır diye düşünüyorum. Şimdi bunun arkasına da iki tane okçu var. Normal swordsman'leri bizimkiler savaşta halleder abi. Yani Spartalılara karşı hiçbir şansları yok normal swordsman'lerin. Üstelik bir de upgrade'li Spartalılara karşı hiçbir şansları yok. Ama bizim Spartalılarımız tank. Yani adamların arkasına okçu vermezsek o iş yalan olabilir. Bir tane daha Spartalı bas bakayım. Sonra gelen altınlarla direkt şey sayısını arttıracağız. Baba siz ne yapıyorsunuz? Abi Allah kolaylık versin. Herifler bizim okçuları mıhlıyor. Aa, adamlar bizim okçuları falan mıhlıyor. Kardeş kolay gelsin, hayırlı işler. Nasılsınız, iyisiniz inşallah baba. Ne kadar güzel takılıyorsunuz la öyle. Tam adamlar surların arkasına çekildi. Sen de çekil. Dayı var ya, burada bana pür dikkat lazım. Bana burada pür dikkat lazım. Her yer iki kişi mi? Evet, her yer iki kişi. Artık daha fazla hademe basamam. Daha fazla hademe basarsam da zaten ekonomi kaldırmaz. Ekonomi tartmaz. Bir dal bir saldır bakayım. Abi tamam, burada da yine şey taktiğini uygulayacağız. Spartalılarla ilk uyguladığımızda, ilk oynadığımızda uyguladığımız taktik var yani. Pirana taktiği style'a. Aynen onu uygulayacağız abi. Abi geri vites. Abi geri vites. Yavaş. Yavaş ama bunlar bize sürekli garnizon vurdurursa o iş yaş, o iş yaş. O işi bir geçeceksin, sürekli garnizona vurduramazsın bana. Tamam, pozisyon kollayacağız. Onlar da aldığında biz de dalacağız abi. Yapacağımız hamle bu. Pozisyon kollayacağız. Onlar da aldığında biz de dalacağız. Ben yalnız bu bütün zamanımı okçulara yatırım yapmaya harcadım. Umarım okçulara yaptığım bu yatırımın karşılığını geri alabilirim fazlasıyla. 4. Spartam da geldi. Dalıyor musunuz kardeş? Hadi bir dalın, ben de size bir gireyim. Bence önde birazcık fazladan adam bulundurmak bizim işimize yarar. Yani keşke şu asker üretim hızını arttırmanın falan bir yolu olsa. Asker üretim hızını arttırmanın bir yolu olaydı çok çok iyi olurdu abi. Şimdi adamları bir tık bir ziyaret edelim mi? Şu adamlardan bas bakayım bir. Allah ne verdiyse. Hadi adamları bir tık ziyaret etme zamanı.
Oo, adamlar bizi karşılamaya geldi. Babayı geldiniz usta. Babaya geldiniz daha doğrusu. Babayı geldiniz nasıl bir tabirse. Babayı geldiniz doğru bir tabir değil de tabi. Babaya geldiniz kanka. O garnizona böyle daha fazla okçu koyacağınız mı abi? Uyarı takviye kuvvetler çağrıldı. Çağırsınlar. Çağırsınlar anam babam hayırdır. Bak adamların bütün sermayesi, bütün ekonomisi dağıldı. Bütün ekonomisi duman oldu. Sürekli düşmanın üzerine bizim kılıçlı adamlardan geliyor. Tabi düşman bir parça canını okuyor bizim elemanların ama. Hocam bir geri vites, bir geri vites, bir geri vites, bir geri vites, bir geri vites. Şimdi dal, şimdi dal. Çünkü adamlar şey yaptı abi. Adamlar surların şeyin arkasındaydı, tamam mı? Binanın arkasındaydı. Binanın arkasında olduklarından dolayı şey yaptırmadılar. Oho hocam yani nasıl olacak o iş abi? Sen herkese tek atarsan. Tamam tamam, geri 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 geri. Bu adamların kafaya birden çökeceğiz abi. Bu adamların kafaya birden çökeceğiz. Defense ve bu adamların kafaya birden çökeceğiz. Birazcık daha okçu sayısını falan arttırmak lazım. Hiç hademeniz yok kanka. Ne yapacağınız peki bu konuda? Hademe sayınız 0. Bir bastır bakalım. 8 tane adamın beynini dağıtamazlar diye tahmin ediyorum ya. 8 adamın beynini dağıtmaları mümkün değil. Yani en azından birkaçıyla uğraşırlar. Onlar birkaçıyla uğraşırken bizim okçular arkadan indirir. Evet, garnizon çıkmadan patlattık galiba herifleri. Yalnız sanırım bizi en çok bu ittifak zorladı. Aç bakayım chest'in içinden ne çıkacak? Chest'in içinden çıkanı göremedik abi. Neden göremedik chest'in içinden çıkanı? Çünkü reklam. Chest'in içi hocam. Chest'in içi. Chest'im vardı benim bir tane. Ne çıktı abi chest'in içinde? Sandıklar. Aç sandığı bir tane. Ha bak güzel şeyler çıktı ha. Güzel işler çıktı. Babuş bunu beğendi. Babuş bunu beğendi. Şeye baksana abi. Bir tane healer vermece çıktı galiba. Yok. Spartalı çığlığı çıktı. Bir tane Arkion yağmuru çıktı. Bir tane madencilerin telaşı çıktı. 67 liraya da güzel başlangıç paketiymiş. Aa, çok güzel bir başlangıç yapmış olurum abi onunla.
Spartalılarla uğraşmaya devam mı? Yoksa kale okçularının hasarını falan mı arttırmak lazım? Ben daha hiç kale okçularına kestirme taktiği yapmadım da ileride kale okçularına kestirirsek bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Şu kalkanı bir arttıralım. Spartalıların sağlığını da bir arttıralım. Ya Spartalı artı okçu. Benim kafa bir tek buna basıyor. Evet babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım keyif almış, güzel zaman geçirmişsinizdir. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.